Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Suratul Felak Medeniyye. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbil felak. Min şerri ma halak ve min şerri gasikin izâ vekab ve min şerri neffâsâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hased. Suratul Nas Medeniyye. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Suratul Fatiha Mekkiye. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin.
Evet. Hayırlı mübarek olsun. Evet. Arkadaşınız hamdolsun hafızını tamamladı. Rabbim bir ömür boyu muhafaza edebilmeyi nasip eylesin. Allah vatana, millete, anne babasına, ümmeti Muhammed'e hayırlı bir evlat olarak yetişmesini nasip eylesin inşallah çocuklar. Rabbim sizlere de tamamlamayı, bir an önce bitirmeyi muhafaza nasip eylesin. İnşallah sizler de arkadaşlarınız gibi bu güzelliği yaşarsınız.
Evet, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve ashabihi ve ehli beytihi ve ehli hazirun ecmain. Cenab-ı Hakk'a hamdü senalar olsun. Yine güzel bir cuma sabahında, icabet vaktinde bütün kursumuzun öğrencileri, hocaları bir aradayız. Güzel bir haber için yine bir aradayız. Aziz Efe Bayraklı evladımız, kardeşiniz, arkadaşımız, arkadaşınız hafızlığını tamamladı ve kursumuzun yirmi üçüncü hafızı oldu. Cenab-ı Hak mübarek eylesin. Ezberlemiş olduğu Kur'an'ın hükümleriyle ömrünü tamamlamayı ona ve bizlere nasip eylesin.
Bu süreçte ona rehberlik yapan başta sınıf hocası, hafızlık hocası Sultan hocamıza, kurs yöneticimiz Zafer hocamıza ve ona destek olan bütün kurs hocalarımıza, yardımcı hocalarımıza, çalışanlarımıza, onu sayfalarını dinleyen, hafızlık beraber yaptığı arkadaşlarına, hepsine canı gönülden teşekkür ediyoruz. Allah mübarek eylesin. Biz böyle hafızlık kutlama merasimleri diyelim. Bu merasimlerde bir araya geldiğimizde çok mutlu oluyoruz ve umutlu oluyoruz. Bakın yirmi üçüncü hafız oldu artık. E, elhamdülillah, Allah nazarlardan saklasın. Her geçen hafta, her geçen ay böyle birkaç tane, yarın üç beş tane, on tane hafızlar olarak burada programlar yapacağız. Onlar kimler olacak? Sizler olacaksınız, değil mi? Yarının hafızları burada sizler olacaksınız. Ama bunun için ne yapmak gerekiyor? Çalışmak gerekiyor. Hocalarınızın sözünü iyi dinlemek gerekiyor. İşte bak, oryantasyon sürecindesiniz. Artık iki haftayı geride bıraktınız, değil mi? Artık bundan sonraki haftalarda derslere konsantre olacaksınız. Ve inşallah kısa sürede, bakın arkadaşınız da kısa sürede hafızlığını yaptı. Yani on beş ay, on altı ay gibi bir sürede hafızlığını yaptı. Yarın sizler daha iyi sürelerde yapacaksınız. altı ayda yapanlarınız olacak, dokuz ayda, on ayda, on bir ayda, bir senede, bir senenin altında yapanlara biz bir de altın hediye ediyoruz. Biliyorsunuz değil mi onu? Duydunuz mu? Heh. Ama hafızlığı tamamlayan, bu başarıyı gösterenlere de pastasını kesiyoruz, bisikletini hediye, hediye, hediye ediyoruz ve başarılar diyoruz hayatında. Allah mübarek eylesin. Tebrik ediyorum. Allah hayırlı mübarek eylesin.
Amin.